Sayın Kaymakamım, Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Başsavcım, Sayın Protokol Üyeleri ve değerli pazar halkı. otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı kutlamanın mutluluğunu ve heyecanını hep birlikte yaşıyoruz. Tören programını arz ediyorum. bir. Çelenklerin sunulması. iki. Saygı duruşu. üç. İstiklal Marşı. dört. Sayın Cumhurbaşkanımızın otuz Ağustos Zafer Bayramı mesajı. beş. Zafer Bayramı ile ilgili şiirin Hava Muharebe Astsubay Kıdemli Çavuş Enes Öztemel tarafından okunması. altı. Günün anlam ve önemini belirten konuşmanın yapılması. yedi. Kapanış. Ağustos, dünya tarihine damga vuran milletimizin şanlı tarihindeki en önemli dönüm noktalarından biridir. Bu zafer, birlik ve beraberlik içinde hareket ettiğimiz sürece olmaz denilenleri başardığımızın bir göstergesidir. Şimdi sizleri Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları ile bu topraklar uğruna hayatını feda eden aziz şehitlerimizin manevi huzurunda bir dakikalık saygı duruşuna, ardından İstiklal Marşımızın okunmasına davet ediyorum. Tören birlikleri, rahat, hazır ol, selam, dur. Sevgili vatandaşlarım, kıymetli misafirlerimiz, sizleri en kalbi duygularımla, muhabbetle, hürmetle selamlıyorum. Bugün Büyük Zafer'in yüzüncü yıl dönümüne ulaşmanın haklı gururunu yaşıyoruz. Milletimizin Kuzey Kıbrıs Türk, Türk Cumhuriyeti'ndeki kardeşlerimizin ve dünyanın dört bir yanında hayatlarını idame ettiren tüm vatandaşlarımızın otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı tebrik ediyorum. Bayram sevincimizi paylaşan tüm dostlarımıza şahsım, ülkem ve milletim adına teşekkür ediyorum. Tarihi şanlı zaferlerle dolu milletimiz, her türlü yokluk ve imkansızlığa rağmen yürüttüğü kurtuluş mücadelesini otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikide kesin ve tartışmasız bir zaferle neticelendirmiştir. Büyük zaferle birlikte bugün üzerinde özgürce yaşadığımız toprakların ebedi ve ezeli vatanımız olduğu bir kez daha tescil edilmiştir. otuz Ağustos, esaret ve hürriyet arasında bir tercihe zorlandığında Türk milletinin neleri başarabileceğini, nelerden vazgeçebileceğinin en açık ispatı olmuştur. Milletimiz düşman boyunduruğu altında bir gün bile kalmaktansa ölümü öldüren bir cesaretle şehadete yürümüş, istiklal ve istikbaline sahip çıkmıştır. Son olarak on beş Temmuz gecesi yaşananlar büyük taarruza ilham veren sarsılmaz bir iradenin kalplerde hala canlı olduğunu göstermiştir. Türkiye, mazisinden aldığı güçle aydınlık ve müreffeh geleceğini inşa etmek yolunda emin adımlarla ilerlemektedir.
Tüm insanlığı derinden sarsan koronavirüs salgınını başarıyla, başarıyla yöneten ülkemiz, küresel ekonomik krizi de fırsata çeviren adımlar atmaktadır. Artan üretim kapasitesi, her ay rekorlar kıran ihracat, savunma sanayinde hayata geçirdiği projeleri ve bölgesel sorunların çözümünde üstlendiği sorumluluklarla Türkiye, yeni dünya sisteminde hak ettiği yeri almaktadır. Cumhuriyetimizin yüzüncü yaşını kutlayacağımız iki bin yirmi üç, İnşallah büyük ve güçlü Türkiye'nin inşasını müjdelediğimiz yeni bir milat olacaktır. Bu düşüncelerle Cumhuriyetimizin banisi, Büyük Taarruz Başkomutanı Mustafa Kemal'i ve silah arkadaşlarını minnetle yad ediyorum. Vatanımız uğruna bir gül bahçesine girercesine toprağa düşen aziz şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyor, gazilerimize şükranlarımı sunuyorum. Şehitlerimizin ruhu şad, mekanları cennet olsun. otuz Ağustos Zafer Bayramınız kutlu olsun. Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye Cumhurbaşkanı.
Kıdemli Çavuş Enes Öztemel. Her yıl bugün olur otuz Ağustos. İçime bir ordu havası dolar. Başlar dimdik, gözler çelik, yüzler boz. Bayrak emin emin geçer ordular. Alaylar. Geçer toplar, geçer halklar, Yağız halk. Geçer dağlar, geçer yollar, şehirler. Yangınlar üstünde ince bir hilal. Yaralılar üçe kalkar yeter. Çılgın bir istekle uşağın akını, Afyon'dan İzmir'e taşlar dağlar. Unutmuş hakkimi, kılıçlar kığını, can canı unutmuş zafere kadar. Ne var bu dünyada sana yakışan? Alnında bir zafer sabahı kadar. Sen Mehmetçik, söyle büyük kahraman, sana zafer kadar yakışan ne var? Her yıl bugün olur otuz Ağustos. İçime bir zafer havası doğar. Başlar dimdik, gözler çelik, yüzler boz. Bayrak emin bir geçer ordular. Arz ederim.
Günün anlam ve önemini belirten konuşmanın Jandarma Astsubay Kıdemli Çavuş Mehmet Gül tarafından yapılması. Jandarma Astsubay Kıdemli Çavuş Mehmet Gül. Sayın Kaymakamım, Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Başsavcım, Sayın Protokol Üyeleri ve değerli pazar halkı.
Bugün burada otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı kutlamak için toplanmış bulunuyoruz. Bugün Büyük Türk Ulusu'nun Ulu Önder Atatürk'ün izinden giderek asil geçmişine ve parlak geleceğine sahip çıktığı otuz Ağustos Zaferi'nin yüzüncü yıl dönümünü kutlamanın gurur ve heyecanı içindeyiz. Bu zafer, tarihin her döneminde hür yaşamış olan Yüce Türk Ulusu'nun Ulu Önder'in etrafında kenetlendiği milli birlik ve beraberlik ruhu içinde ya istiklal ya ölüm parolası ile sürdürdüğü bir bağımsızlık mücadelesinin zaferidir. otuz Ağustos zaferinin milletimiz açısından varoluş, diriliş ve özgürlüğünü devam ettirme yönlerinin yanı sıra iki önemli yanı daha vardır. Bunlardan birincisi, ordu millet dayanışmasının en üst seviyede gerçekleşmesi, milletimizin topyekün var olma mücadelesinde yerini almasıdır. İkincisi ise otuz Ağustos zaferinin ardından Türkiye'nin yeni hedefler, yeni kurumlar ve çağdaş dünyaya kararlı adımlarla yürümeye başlamasıdır. Bu zaferin yüzüncü yılını kutladığımız bu süreçte gönlünü bayrağına, canını vatanına adamış, sayısız kahramanlardan oluşmuş Jandarma Teşkilatı, Cumhuriyet'in temel niteliklerine yürekten bağlı, ülkemize ve milletimize yönelecek her türlü tehlikeye karşı mücadeleye aynı azim, heyecan, disiplin, görev anlayışı ve kararlılıkla devam edeceğimizi ifade etmek isteriz. Bu duygu ve düşüncelerle bize bu büyük zaferi kazandıran, başta Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere vatanı ve ulusu için canlarını seve seve feda eden aziz şehitlerimizi saygıyla anar, gazilerimize şükranlarımızı sunarak Türk ulusumuzun otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı kutlar, sağlık ve esenlik dileriz. Arz ederim. Tören sona ermiştir. Arz ederim.